Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber liseli çocuklar parti yapıyor diye bir videoya çekiyorum. Evet, ses gelirse özür dilerim. İyi seyirler. Minişler liseli çocuklar parti yapıyor. İyi seyirler. Of of ya, ablama söylesem de bir parti mi yapsak ya? Çok sıkıldım bugünler, çok sıkıcı. Hava da çok güzelmiş. Bizim evde tam sıcaklığına göre, tam soğukluğuna göre, tam ortalığına göre. Hiç kimse de camdan açıp bir bakmıyor ki. Camını açıp bir bakmıyor ki. Öf, öf ya. Keşke yani bu güzel havada parti yapabilseydik. Zaten annemiz falan da evde değil. Annem babam da evde değil. Diğerlerini bilemem ama parti yapmak istiyorum sonuçta. Hadi diyelim ki ben parti yapmak istedim, çağırdım. Kimi çağıracağım? Öf öf ya. Çok kötü. Çok kötü, her şey çok kötü. Ait. Hah. Aa, merhaba Lena. Merhaba Kraker. Bugünlerde de benim canım çok parti çekti. Düşünsene. Parti evi. Parti yapıyoruz. Hava da çok güzelmiş. Bizim evin havası da tam mükemmel. Ben de öyle diyorum ama sence bir parti yapalım mı ya? İyi de kimin evinde yapacağız? Bizim ev tam çok güzel. Bizim evde yapalım. Tamam, kabul edenler gelsin. Dur ben bir kardeşime sorayım, o da gelecek mi? Ben de ablama sorayım. Peki ikimiz de soralım, sonra geri geliriz zaten. Kardeşim, Lena'larda partiye geliyor musun? Lena parti verecekmiş. Gelmez olur muyum hiç? Parti olunca beni eksik göremezler. Hadi o zaman gidelim. Gidelim gidelim. Lena'ları bekleyelim. Tamam, kapının önüne çıkalım biz. Okey. Oh, hava da çok güzelmiş zaten. Evet ya, çok güzel bu hava. Lena'nın da ablasına sormasına bir bekleyelim. Kapıyı kapatayım ben de ya. Peki peki, hadi bekleyelim. Tamamdır. Ya abla ya. Evimizi çok güzel yapmışız, döşemişiz. Zaten daha yeni taşındık. Her neyse. Burada bir parti verelim ya. Aa, iyi olabilir ya. Kimleri çağırıyoruz? Gelen geliyor. Kraker'le ben karar verdik. Haklısın ya. Şu evde ne kadar da güzel olur. Evet, bir havuzu eksik zaten. Aynen. O zaman hadi diğerlerine de haber verelim. Zaten gelen geliyor demiştim. Tamamdır.
Oh. Tamam, bizim evde parti veriliyor. O zaman kim geliyorsa geliyor. Evet. Kramer nerede? O da evinde sanırım. Onu da bir çağıralım bakalım geliyor muymuş. İnşallah annesi falan da evde değildir. İnşallah, hadi bakalım. Tıklıyorum. Tık tık tık. Bakalım açacak mı? Çıkırt. Ne oldu arkadaşlar? Hepiniz böyle toplanmışsınız. Bir şey mi oldu? Vallahi olan oldu. Biz yeni eve taşındık. Orada parti vermeyi düşünüyoruz. Sen de gelir misin? Olur. Ben partileri de çok severim zaten. Havada tam partilik. Kimin evinde veriyorduk? Bizim evde. Evet, çok güzel olur. Aynen ya, ben de gelmek istedim. Yani ben parti olur da gelmek istemez miyim? <laughs> Ben de sonuçta Yosun'un dediği gibiyim ya. Parti olur, ben gelmek istemez miyim hiçliyim. Ay, evin kapısını kapatmayı unutmuşum. Hemen kapatmam lazım. Oh, tamam. Neden kapattım ben ya? Zaten eve girecektik. İşte öyle bir tip. Gel o zaman girelim. Şimdi tekrar açacağım. Sonra geleceğiz. Gerçi üşenilecek bir şey yok. Alt tarafı kolu çekeceksin. Haklısın. Hadi o zaman girelim. Ay, kapıya sıkıştım ya. Ben de gireyim hemen. Kapıyı da kapatalım. Çıktı. Oh, sonunda geldik ya. Ne kadar güzel bu ev. Evet evet, biz de ilk aldığımızda çok beğendik. Evet. O zaman ilk önce yemekleri hazırlamakla başlayalım. Güzel olabilir aslında. Evet ama bu evde şimdi süslenmemiş falan. Parti vereceğiz mi ya gerçekten? Yeni taşındığınız için evet, her yeni taşınana bir parti veririz biliyorsun. Pekala, o zaman yemekleri hep beraber hazırlayalım. Hep beraber mi? O zaman bence hep beraber hazırlamayalım. Evin sahipleri hazırlasın, diğerleri eğlensin. Nasıl olur?
Güzel olabilir. Hadi gelin eğlenmeye gidiyoruz. Evet, nasıl eğleneceğiz? Şu televizyonlarda hani kanallardan müzik açılıyordu ya. Lena, onu nasıl açıyorsun? Tamam, ben açayım size. Evet, artık dans edebilirsiniz. Hadi bakalım. Yuhuu. Na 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 na. Evet, biz de artık şu sofraya yemek kuracağız. Daha kahvaltımız değil mi bizim? Evet, kahvaltılık yiyecekler lazım. Yani parti partidir ama kahvaltılık yiyeceklerle yapılmalıdır. Her öğün kendine göre yapılır. O zaman hemen kahvaltıyı hazırlayalım. Evet, hemen hazırlayalım. Ben şu çekmeceden hemen tencereyi alayım. Tava mıydı, tencere miydi? Tencereydi sanırım da. Alayım şunu. Ha. Kapatayım. Ha. Şimdi yumurta falan kırarım. Şuraya koyayım da. Heh. Hemen dolaptan yumurta falan alayım. Ay, bir sakin ol ya. Ben de sana yardım edecektim. Evet, şöyle. Heh. Tamam. Sosis de koydum, yumurta da koydum. Birkaç sos da ekledim. İyi peki, ben de açayım şunu bari. Oh, şöyle. Şimdi diğer hazırlıkları yapana kadar bu yani çürümesin diye Allah. Heh, bu çürümesin diye hemen buzluğa atacağım ben. Hemen açayım. Hangi tarafı boşsa. Heh, şu tarafta boş bir yer varmış. Şöyle koyayım. Evet, birinci görev tamamlandı. İkinci görev ne biliyor musun? Ne? Şimdi içecek dolduracağız. İyi peki. Hadi o zaman bardakları alalım. Bulduğum bütün bardakları masaya yerleştirdim. Şimdi kahvaltıda süt içelim. Ama partide, kahvaltıda süt mü içelim? Bilemedim ki. Dedim ya, partide olsa sağlıklı öğünlerle beslenelim. Haklısın. Hemen açayım şu buzdolabını.
Sütümüzü alalım. Ha, kolamız falan da vardı ya. Öğlen yemeğinde artık gerçek bir parti sofrası kurarız. Tamam, öğlen yemeği olabilir. Ne de olsa kahvaltı başka şekilde yenmez. Abla şunu 100 kere söyledin ya. Tamam diyorum. Ha, şu bardak da düşmüş. Oh ne güzel. Yalnız burada 3 tane bardak var. Biz kaç kişiyiz? 2 kişi buradan zaten var. Biz içmeyelim hadi. Diğerleri 3 kişi kaldı zaten. Siz orada hala dans mı ediyorsunuz? Ne yapalım? Parti dediğimiz böyle olmalıdır bence. Bence de. Bence de. Tamam. Tamam bari dip dibe dans etmeyin. Şöyle biraz açılın. Koskoca oturma odamız var sonuçta. Nereye gittin sen ya? Diğerlerine bir baktım. Oturma odasında baya baya dans ediyorlar. İyi peki. Sütlerimizi doldurmakla başlayalım. Tamam. En çok süt içeni sorayım. Arkadaşlar aranızdan en çok süt içen var mı? En çok süt içen kim demeliydin? Ben çok içmeyeyim maalesef. Ben içerim içerim. Ben de çok içmeyeyim ya. Peki en büyük bardağı Yosun'a koyuyormuşuz Lena. Tamam. Diyelim ki şurası Yosun'un yeri. Şöyle koyarız. Tamam. Şimdi buraya bardakları koyalım. İsteyen de şuradan süt içer artık. Bardakları koyduk zaten. Bir dakika. Ha, tabak dedim sanırım. Neyse tabakları koyalım. 4 tane tabağımız var. Kaç kişiyiz? 5 kişiyiz. Birisi yine yemek yemeyecek sanırım. Yemek yemeyecek diye bir şey olmaz. Birisi de küçük tabaktan yesin. O zaman şöyle yapalım. Küçük tabaktan yine biz yiyelim. Ama abla yani bir yandan da bakıyorsun evin sahibi de biziz. Neyse tamam, biz küçük bir tabaktan yiyeceğiz. Yani başka türlü olmayacak maalesef. Peki. Hadi bakalım. Evet, hiçbir şeyimiz birbirine yetmese de yeni taşındık sonuçta. Artık ayıp olmasın. Zaten onların hepsine güzel bir parti veriyoruz.
Şöyle bir tane de şurayı koyalım. Şimdi bir kişi de buraya dedik mi? Tamam. Zaten ablacığım sen en büyüğümüz olduğun için bir tane küçük tabak alıyorduk. Bunları da kalan tabakları da, yani malum bütün tabaklar bitmiş oluyor. Kalan tabakları da şöyle yerleştiriyoruz. Buradaymış. Şunların altına koyuyoruz. Hemen hemen her şey hazır olmak üzere. Ama çoğu şey hala hazır değildir. Evet. Oh oh. Çok iyi oldu ya. <laughs> Evet, artık tek yapmamız gereken şey şuradan bir tanecik. Neydi bunun adı? Bundan almak ve sofraya koymak. Buzdolabına koyduğumuz yumurta vardı bir tane de. Heh, burada o. Şöyle en sağlıklısından bir kahvaltı yapalım. Neyse ki sütün kapağını kapatmışız. Oh. Heh. Şimdi herkesin tabağına eşit bir şekilde yumurtayı dağıtmak önemli olan. Sosisleri de bölüştürelim hemen. Tamamdır. Sosisler biraz az geldi ama herkes azar azar bile olsa yaptık. Sofra bu kadar oldu. Herhalde kahvaltıda da bu kadar beklesinler. Evet, soframız hazır. İnşallah bir parti sofrası veririz. Aa, ama bu ne ya? Bir de bir dakika abla, öğlene kadar kalmayacaklar ki. Aa, sağlıklı bir öğün yiyin siz de. Ne yapabiliriz ki? Bakın ben kendime ne aldım? Sadece şunu aldım. İçeceğim bile yok zaten. Ben de. İyi peki, bari üçümüz doyarız. Yeriz, içeriz ama en sonunda doyarız. Evet. Artık bunlarla da doymak zorundasınız. Çünkü öğlen yemeğine bir şey kalmıyor bizde. Haklısınız. Sonra herkes evlerine dağılıyor zaten. Hemen yiyip bitirelim. Oh, ben doydum. Hepiniz doydunuz sanırım. Aynen ya. Peki o zaman afiyet olsun. Ellerinize sağlık. Hadi biz kalkalım artık sofradan. En iyisi biz de bulaşıkları atalım. Aynen, siz ne yapıyorsanız yapın şu anlık.
Biz o sırada odanızda bir şeyler konuşuruz artık. Şöyle. Yatağa şey yapacağız artık. Mecburen yatakta konuşalım. Yine aldık evi ama <laughs> tuvaleti de dışarıda. İçeride kardeşim. Ay ablacığım. Şurada tuvalet de var ya. Haklısın ya. Haf. Neyse. Hadi şunları bulaşığa atalım. Evet. Hepsi artık makinede. Ve yıkanmaları için. Oh, tamamdır artık. Onlar yıkanır. Evet. Artık partinize biz de katıldık. Hadi oturma odasına. Gidelim. Evet, oturma odasına yine geldik. Burada televizyon mu izleyelim, dans mı edelim? Biz çok dans ettik bence ya. Biz dans bile etmedik. Bence biraz dans edelim, sonra televizyon izleyelim. Peki müzik kanalı nasıl kapatılıyordu, biz onu da bilmedik. Dırırırım, dırırım. Müzik kanalı kapatılması direkt kapatılma. Sonra açınca kanallar geliyor. Hadi o zaman burada dans edelim. Woohoo. Ay bir girmeyelim ya. Dans bittikten sonra. Artık müzik kanalını kapatayım. Çık. Tamam. Artık biraz bir şeyler izleyelim ya da gidelim. Ay, siz evlerinize dağılın. Nasıl olur? Ya benim annemin gelmesi için 10 dakika var. Ay, işte bizim annemizin gelmesi için 10 dakika var. Yani 10 dakikadır buradasınız. Evet, hadi bakalım o zaman. Birazcık belgesel izleyelim. 10 dakika sonra. Hadi hepinize bay bay. Evet, ilk öncelikle partiyle yorum yapıyorum. Yemekleri beğenmedim. Hiç parti yiyecekleri değildi. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ben de. Biz de aynı şeyi düşünüyoruz ama kahvaltıda kahvaltılık şeyler yenmelidir. Hadi görüşürüz. Görüşürüz görüşürüz olmasına da kovuyormuşsun gibi oldu. Yok canım, kovmuyorum kovmuyorum. Hadi bay bay. Oh. Sonunda dışarı çıkabildim. Hadi gelin.
Kraker, bir tek sen kaldın. Hadi in artık. Neyle uğraşıyorsun? Ceketimi giyiniyordum da. Hadi bay bay size. Evet, bay bay. Herkes evlerine dağılsın artık. Biz de evimize gidelim. Görüşürüz. Yarın okulda, yani yarın okulda görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ben de gideyim ya. Bay bay Karamel. Hey, kapıyı kapatmayı unuttunuz. Neyse ben kapatayım, onlar içeriden kilitlerler. Ay. Heh. Ay. Ben de içeri gireyim de. Of. Şöyle kapıyı açayım. Hadi bay. Gerçi bay diyecek birisi kalmadı. Kapatayım şu kapıyı da içeriden bile olsa. Camları açtım da eve hava gelsin annem gelene kadar ya. Yoksa annem beni öldürür, sen kesin bir yere gittin diye anlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve dislike atmamayı, abone olunca bildirimlere basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay, sizi seviyorum.